Müjdat, eee, Müjdat Gezen abi, eee, gece gelirken, eee, dükkâna şey yapıyorlar, diyorlar ki Çelik gitmesin, eee, biz çorba içmeye geliyoruz. Oradaki program bittikten sonra benim onla on iki arasında onların program bitiyor on iki bir. Bekletiyorlar, çorba içmeye geliyorlar, ben gitar çalıyorum. Orada izlerken demiş ki bu çocuk hani güzel söylüyor ama demiş bir tane yanına ş- şey bulsun, işte kız bulsun. Ben de okuldan İzel'i buldum. İzel de o sırada Muazzez, eee, Abacı'ya vokal yapıyor. Kendi konservatuvardan arkadaşları var, onlarla ilgili bir grup ve aynı zamanda klasik kemençe çalıyor. O Türk müzikçisi, klasik Türk müzikçisi. Ama İzel pop'tan anlamıyor hiç. Yani pop bilmiyor. Klasik usul falan çok iyi biliyor. Klasik müzik, Türk müziği biliyor. Enstrümanını çalıyor ama pop'la alakası yok. O zaman ben ona yaklaşık bir ay Carpenters şarkıları dinlettim. Carpenters'ın solisti de müthiş bir solisttir. Acayip davulcu bir kadındır, müthiş. Her gün evde bir s- eee, şey, eee, gün boyu, konservatuvardan sonraki gün boyu bir repertuvar yaptık kendimize. Eee, bir ay boyunca çalıştık, çıktık çalışmaya başladık. Müthiş şey etki yaptı yani çok insanlar çok etkilendi.